Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her biriniz iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Biliyorum her biriniz ev turu bekliyorsunuz. Ama ev turunu henüz çekemedim arkadaşlar. Of. Şöyle bir yine evi bir temizlemem lazım. Bugün yapacaktım, yapamadım çünkü eve geldim, koştur koştur yemek yaptım. Ee, üç kap yemek yaptım. Hem babama götürdük yemek. Ee, annemler köyde çünkü. Babam da yemeksiz kalsın istemiyorum. İşte bir pir-, pirinç pilavı yaptım. Tavuk haşladım. E, türlü yaptım kıymalı. Hepsinden çeşit çeşit götürdüm babama da. Oradan da çıktık işte Özde'ye gittik. E, alışveriş yaptık. Biraz eksikler vardı. Onları tamamladık. Şunları da yıkayıp getirdim de babama yemek götürüyor, götürdüğüm şeyler. Biz de yemek yemedik daha. Yemek yiyeceğiz yani. Şimdi biraz alışveriş yaptık. Bulaşıklar falan burada, daha yemek yemedik. Karnımız da aç. Şimdi yiyeceğiz inşallah da. Şunları bir size video çekeyim dedim. Buranın ışığı kötü mü? Bana mı öyle geliyor? Şu an arka kamerayı çevirdim. Sanırım daha iyidir diye düşünüyorum. Evet. Ay çok halsiz düştüm ya. Yemekle uğraştım. Bir de şu balkonun brandasıyla falan uğraştık. Daha tam anlamıyla bitmedi. Onu falan taktık. Yakup camları sineklik falan almış. Onları taktı işte. Onlarla uğraştık. Yemek falan derken saat on oldu. Şunları yerleştiririm. Böyle de kendimi görmeyince de olmuyor ki. Kendimi göremiyorum. Şunu bir ben şeye not atayım da. Alışveriş videosu çok sevdiğiniz için çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bu minik Süperfresh'in börekleri çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Pratik oluyor işte. Size geri çevireceğim. Kendimi göremiyorum. Parlıyor mu? Ne oluyor? Ben anlayamadım ya. Tripodumun boyu kısa geldi bana. Odadan dolayı mı? Evden dolayı mı? Niye böyle geldi bana? Bir değişik geldi. Şöyle yanaştırayım size olmadı bir saniye. <laughs> Neyse. Arkadaşlar o kadar çok e, tuvalet kağıdım var ki. Ben tuvalet kağıdı diye evde tuvalet kağıdı vardı. kırk ikili almıştım böyle salonun. Sonra rulo peçete diye tekrardan tuvalet kağıdı almışım ben kırk ikili. Yani evde toplamda bir seksen seksen beş tane tuvalet kağıdı. <laughs> O yüzden neyse rulo kağıt aldım şöyle on altılı salonun indirimdeydi bu. Ee, yani şöyle söyleyeyim size, İşte bu diğer markası ürünlere göre fiyatı çok çok indirimliydi yani. Evde pirinç az kalmıştı. Şöyle pirinç aldık. Bunlar hep Özden'in kendi markası işte Cihan Sipari. Pirinç aldım. Bir paket böyle makarna aldım. Sonra şöyle altın sütlerden aldık. Mısır almışım. Bunları bir yandan yerleştirsem ne güzel olur aslında ama <laughs> çok halsiz düştüm. <laughs> Çok halsiz kaldım arkadaşlar. Şöyle Sütaş'ın ekonomik yoğurdu vardı, üç kilo. Böyle yoğurt aldık. Şöyle gölcük kaşar aldım. Nefes atarım. Daha var çünkü. Şu Pınar aç bitirlerde indirim vardı. Güzel bir indirim vardı. Bunlarda dört al üç ödeme, dört al iki ödeme öyle bir şey vardı. Kamera ışık, buranın ışığı çok kötü arkadaşlar. Değiştirmem lazım. Aslında çok da iyi ya ama niye böyle gözüküyor anlayamadım ben. Çok parlak güzel bir ışık var. Şöyle bir yüz liralık kadar falan yeşil küçük zeytin aldık. Bir de şöyle normal zeytin aldım. Bu da kavanozlara koyalım. Dursun. Buradan sigaralarım çıkıyor. Sigara almıştım. Şuna ben bayılıyorum arkadaşlar. Kahve yanında falan çok güzel gidiyor. Bunlar normalde e, fiyatları bayağı uçuktu ama indirimden yakaladım. Şöyle Ece, Ülker'in Ece çikolatası. Şu kavanozun da bayağı boşaldı. Onun içine dolduracağım. Kahve yanı için falan. Gayet güzel olur. Sonra şok markete uğramıştık. Böyle iki tane ayran aldım. Ayran iyi oluyor böyle sıcaklarda falan. Tansiyonu falan dengeliyor. Tansiyonu düşürüyor. <laughs> Tansiyonu düşürdü. Şöyle Yakup iki tane torka almış. Sonra bu labne üçlü içimin. Arkadaşlar böyle soda. Yine yaz ayları için. Zaten hiç yemekle aram yok arkadaşlar. Hiçbir şey yemiyorum. Bu arada kilomu çok merak edenler oluyor. Soranlara yetmiş bir kilo. <laughs> Şu an sabah tartıldım daha. iki gündür üç gündür tartılıyorum. Biraz kilo almaya çalışıyorum da kilo alamıyorum.
Yani çalışmıyor olsam, evde dinleniyor falan olsam alırım da şu an çok hareket halindeyim. Taşınma süreci falan atlattım. Bilmiyorum ekranda nasıl görünüyorum şu an. Bu kıyafetler beni güzel gösterdi. Ba- Bayağı bir bol ama böyle biraz şey gösterdi, toplu gösterdi bence. Ama tam tamına yetmiş bir kiloyum arkadaşlar. Ama yetmiş kiloya düşmek istemiyorum. Çünkü yüzüm falan çok aşırı derecede şey oldu, değişti. Şu gölcük tereyağı aldık yine. Bunlardan biz alıyoruz böyle her ay. E, nüfuz atıyoruz. Bir sürü birikti. Kaşar falan da alıyoruz, atıyoruz. Güzel oluyor arkadaşlar elimizin altında. Şunu denemek için aldım. Ya belki canım ister yerim falan, böyle tatlı sabah yemem de. İşte canım tatlı isterse falan bir şey bulamazsam yerim diye fıstık ezmesi aldım. Severim ben böyle şeyleri. İştah zaten sıfır arkadaşlar. Bende iştah hiç yok. Sonra bu Fairy'ler çok güzel indirimdeydi. otuz bir, otuz bir ne kadar da indirim devam ediyor. Bilginiz olsun Özdilek Market'te. Gerçi A yüz bir'de de indirimliydi. A yüz bir'de de böyle iki yüz liraydı. Özdilek'te de bir alana bir bedava yapmışlar. Yani normalde A yüz bir'de iki tanesi dört yüz liraya geliyor. Bizim orada üç yüz seksen dokuz liraya şöyle yani kırklı kırklı Fairy Platinum. Bu en iyisi zaten biliyorsunuzdur. Yani Fairy şeyinde en iyisi. Yanlış anlaşılmasın. Fairy markasında. seksenli iyi bence, çok mantıklı. Fiyatı. Ya bir de böyle kavun aldı. altmış yedi lira tutmuş kavun da. Vallahi arkadaşlar ev tur çekeceğim dediğim gibi, e, şu balkonun brandasını falan, branda mı diyorlar ne diyorlar ona, onu falan bitirelim. E, o bitsin. Ya muhtemelen yarın ben onu ya da bugün yapamam herhalde de. Bu şunları yerleştireceğim. Bir de Yakup acıktım diyor, biraz bir şeyler yeriz. Bugün yapamam ama o brandayı falan bitiririm. Hani evde zaten dip köşe temiz yani. Evde öyle genel temizlik gerektiren hiçbir şey yok. Salon zaten pırıl pırıl. Hani evi bir süpürürüm, bir mop atarım, bir banyo tuvalet temizlerim. Evim küçük olduğu için Allah'ıma şükürler olsun arkadaşlar. Gerçekten temizliği çok kolay. Çalışan bayansanız çok büyük evleri tutmayın. Gerçekten tutmayın arkadaşlar. <clears throat> Ben diğer evimde bir süpürge atıyor, tutmaya çalışıyordum. Oda oda süpürüyordum. İnanır mısınız, abartmıyorum. Yani rahat bir iki iki buçuk saat, belki üç saat sürüyordu yani sadece süpürge. Sonra tekrardan saatlerce mop atıyordum falan. Bitmiyordu arkadaşlar. Ev büyüktü yani, çok büyüktü. yüz altmış yüz yetmiş metrekareydi. E bu evim de üç artı bir ama yüz yirmi metrekare. E, gerçekten yani arkadaşlar temizliği de çok kolay. Her yeri parke temiz. Onun dışında ev küçük büyük değil. Yani kirlenecek alan yok çok fazla. Anlatabiliyor muyum size? Kirlenecek alan yok.
O yüzden ben şöyle söyleyeyim size, ben bir saatte bu evi e, hem gayet dip köşe süpürüp hem de dip köşe mop atabiliyorum yani. Tozunu alıp çıkıyorum. O yüzden temizlik konularını hiç kayırmıyorum artık. Bir de şimdi dip köşe artık böyle genel temizlik yapılarak gelindi bu eve. E, ipin ucunu da bırakmam zaten kolay kolay. Bu duvara çok söylemişsiniz. Çağla duvar sarı duruyor. Yani ayrı bir köşe gibi duruyor. O dolabın altına da bu yapışkanlardan kapla demişsiniz. Evet, kafama yattı. Ee, şu an elimde var aslında ama yeterli olmaz diye düşünüyorum. Bir de bunların çok büyük boyutları varmış. Böyle bir metrelikleri falan varmış. Ben onları görmemiştim internette. Hiç dikkatimi çekmedi. Bir ondan araştırayım. Bulabilirsem ondan şey yaparım. Duvar için olanları büyükmüş çünkü. Ee, ondan alırım, ondan yaparım. Bilmiyorum yani arkadaşlar. Şu an onu düşünecek halim yok yani. Öyle söyleyeyim size. Onu düşünemiyorum şu an. Ee, ben şimdi burada videoyu kapatayım. Yine parça parça bir şeyler çekersem çekerim. Bundan sonra bu videoyu atarım size. Bundan sonraki videoda zaten şey olur. Ee, söyleyiverin. Ev turu videosu olur. Böyle çamaşır makinemin üzerine öyle güzel sepetler aldım ki banyomu falan o kadar güzel düzenledim ki arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz gerçekten. Şu an çok ayrıntılı göstermiyorum. Ev turunda gösteririm. Böyle sepetlerim falan çok tatlı. Biraz dağılmış. Sabah işe gittiğim için koştur koştur geç kaldım diye. Böyle çok benim işime yaradı. Hem elimin altında oldu her şeye. Pıt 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 hemen sürüp çıkıyorum. İyi oldu yani. Arkadaşlar mutfağımın halısını yıkadım, astım. Kurusun sabaha kadar. Temiz olsun dedim. Balkonu yıkadım bir de. Tertemiz oldu. Bu arada balkona böyle branda yaptık. Kapattık arkadaşlar. Demirlerin her yerini kapattık. Bayağı güzel oldu. Arkadaşlar <laughs> size bir şey söyleyeceğim. Eğer siz de benim gibi böyle tezgah fırçalamayı, ciflemeyi, çamaşır suyuyla böyle bol suyla yıkamayı seven bir kadınsanız kesinlikle ve kesinlikle fayans arasını kaplamayın arkadaşlarım. Size tüm samimiyetimle söylüyorum. Bana çok böyle bir masrafı olmamıştı. Aldığımda yalan söyleyemem. Ee, oldu desem yalan olur çünkü. Uygun bir fiyata almıştım ben. Evet yaptım. Yapması çok aşırı zordu. Beni çok zorlamıştı. Yaptıktan sonra gayet şık duruyordu. Böyle kamerada falan da güzel duruyordu. Ee, o konuda problem yoktu. Beğenmiştim. Bazı yerler içime sinmese de beğenmiştim. Hatta kaplama videosunda da size söylemiştim. Arkadaşlar eğer benim için kullanımı zor olursa, temizliği zor olursa sökerim, hiç üşenmem demiştim.
Ve söktüm arkadaşlar. Şurayı cif, özellikle ben böyle bulaşık yıkadığım zaman şu kısmı arkadaşlar özellikle böyle bir cifleyip çamaşır suyu yapıp böyle elimle su serperim. Ya bu bana yılların vermiş olduğu alışkanlık. Diğer türlü benim içime sinmiyor. Ya da böyle fıs fıs yapıp yani böyle işte terlemeyi falan çok seven birisiyim. Belki kullanabilirim diye düşündüm. Heves edip yaptım. İnsanlar hata yapabilirler ki ikizler burcu olan bir kadın daha çok hata yapar. Çünkü ani kararlar alan bir insanım ben. Ee, geri söktüm arkadaşlar. Yani takması çok zordu. Sökmesi o kadar da zor değildi. Söktüm. İlk etapta çok korktuk. Çünkü bayağı bir yapışkanlar kalmıştı. Şöyle göstereyim hatta size şu an yerde. Bunlar kalmıştı. Sonra güzelce sıcak suyla ıslattım. Yani böyle benim yağ çözüm vardı. Şişenin içine yağ çözümün üzerine sıcak su ilave ettim. Ve tamamen şunu falan söktük. Tamamen ıslattık. Bekledik. Bekledikten sonra da spatula yardımıyla kazıdım arkadaşlar. Çünkü direkt kalktı yapışkanı. Islandığı zaman sıcak suyla direkt yumuşadı ve yapışkanları kalkmış. Hemen spatula ile kazıladım. Kazıdım. Sonra terlemem falan hiç gerek kalmadı. Süngerle bir kat sildim. Bir kat sarı bezle sildim. Bir kat da havlu bezle en son parlattım. Bitti. Yani evet, yorumlarda yazmıştınız, beğenmiştiniz. İşte şurayı da kapla falan Çağla ayrı gibi duruyor. Artık hiçbir yer ayrı gibi durmuyor arkadaşlar. Kum beji zaten benim boyamın rengi. Buralarda kahverengi, dolaplarımda beyaz. Benim kendime olan eşyalarım da böyle siyah. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, gönül isterdi ki ara taşım beyaz olsun. Tezgahım ne bileyim beyaz olsun ya da siyah olsun. Yapacak bir şey yok. Kiracılık bunu gerektirir arkadaşlar. Ee, her gittiğiniz evde her istediğiniz şey olmayabiliyor ne yazık ki. Mutfağımı yine çok seviyorum. Şükürler olsun ki mutfağımın dolapları beyaz en azından. Fayans arasını niye böyle karışık yapmışlar bilmiyorum. Ya da bana mı karışık geliyor arkadaşlar? Sizce nasıl ya? Yorumlarda bekliyorum. Yorumlarda toplanalım. Gerçekten çok mu kötü fayanslarım? Öyle çok hani şey de değil. E, aşırı eski model de değil ama sadece kahverengi olması benim çok canımı sıkıyor. Ne oluyor ya? Ses geliyor dışarıdan da. O da şundan dolayı sanırım benim bütün eşyalarım, e, küçük ev aletlerim siyah olduğu için, işte baharatlığım falan her şeyim siyah olduğu için. Şöyle bakın uzaktan böyle oldu. Söktüm arkadaşlar. Vallahi en güzeli orijinali. Bol bol ciflerim artık. Neyse ki perdemle falan <laughs> takım olacak. Ne yapayım, yapacak hiçbir şeyim yok. Store perdelerimle falan takım olsun. Yeter ki temizliğini rahat yapabileyim. Şuralarımı rahat cifleyeyim. Hiçbir şekilde yapışkanlar eser kalmadı. Asla kalmadı arkadaşlar. Size şunu gösterecektim. Migros'tan şöyle bir e, banyo seti aldım.
Şöyle beyaz açık renk olsun istedim. Vallahi çabuk kirlenir diye düşünüyorum ama. Şöyle ikili takım arkadaşlar. Boyutu falan da gayet ideal. Benim banyom zaten küçük biliyorsunuz. Bir böyle büyük tarafı var. Bir de şöyle kare küçük tarafı var. Bunu daha sermedim. Yarın banyoyu falan sileceğim diplerini. İşten geldikten sonra yine de bir evi süpürür silerim. Ondan sonra yani şöyle göstereyim size. Ben buraya bir tane attım ayrı. Oraya da ayak paspası, şey ayak havlusu atıyorum. Ee, yani böyle iki tarz olmasındansa takım bir şekilde birini bu tarafa birini bu tarafa sererim diye düşündüm. Gri rengi de vardı arkadaşlar. Ama beyaz olsun istedim ya. Çok gri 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 halılar da gri. Her şeyde gri olsun istemedim. Bunları artık Yakup ya da ben sabah işe giderken atarız. Allah'ım çok şükür arkadaşlar. Çıkmayacak diye çok korktum biliyor musunuz? O kadar çok korktum ki çıkmayacak diye. Ben size sabunumu göstermedim. Çatlarım. Bir de Migros'tan bir sabunu aldım. Fiyatı çok uygundu, indirimdeydi. Böyle bu banyoma uygun olsun diye. Şu sabunu bunu tuvalete koyacağım arkadaşlar. Tuvalettekini atacağım. Çünkü onun burası basmıyor. Sabun gelmiyor. Sinir krizi geçiriyorum. Bunu böyle banyoya koyacağım. Bakın şeylerle doyum sağladı. Böyle gri mavi gibi. Herkese günaydın arkadaşlar. Kalktım ben. Kahvaltı hazırlayacağım. Bugün günlerden cumartesi. İzinliyim. Bu hafta cumartesi yazmışlar. Benim iznimi normalde salı günü kullanacaktım. Böyle yazmışlar. Zaten sonra da pazar gününe dönüyor izin. Hava çok güzel ama böyle hafif bir kapalılık var diyebilirim. Yani böyle bir yağmur yağacak gibi. Bezimi kaldırayım şuradan. Şu dolabımın cam kısımlarını e, beyaz şey alacağım. Yapışkanlı düz kağıt alacağım. Beyaz yapışkanlı kağıtla kapatacağım arkadaşlar. Çünkü içinde ne olduğu görünüyor. Ve böyle çirkin bir görüntü oluyor. Onu kapatmaya karar verdim. Zaten beş dakikamı almaz yapışkanlı kağıtla hemen şıp şıp yaparım. Kapalı dursun en azından, gözükmesin içi. Evim temiz. Dün temizlik yapmıştım. İşlerimi bitirmiştim. Hatta akşam da koltukları sildim arkadaşlar. Koltuklar kalmıştı çünkü silememiştim. Salondakini değil ama Salondaki koltuklarım değil ama içerideki oturma odasındaki koltuğu yıkamak, yani yıkatmak istiyordum. Ama fırsat olmadı, yıkatamadım arkadaşlar. Ben de kendimi güzelce sildim. Ama salondakileri annem bir kat silmişti üstten. Ama ben bir kat daha sildim. Çünkü annem sildikten sonra şu aynalar takılmıştı. Onun tozu tekrar çökmüştür diye içime sinmiyordu. Tekrardan bir sildim. Güzel böyle sıcak su hazırladım. Sıcak suyla mis gibi sildim. Şu an böyle var ya, mis gibi kokuyor. Buranın camını açacağım. Hava alsın istiyorum biraz. Kaktüslerim. Bunlar çok güzel çiçek açtı. Ondan sonra kendisi böyle çiçeklerini salıyor gördüğünüz üzere. Sanki burada çok fazla kaktüs var. Buranın camını açmak sıkıntı gibi. Ama dışarıdan böyle o kadar güzel görünüyor ki camdan. Şöyle şunları hemen şuraya indireyim. Biraz buranın camını açalım. Hava alsın. Yakup şöyle camlara hepsine kilit yaptı. Şöyle yapalım. Bir saniye, bunu buradan alacağım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Araya koyalım da hava alsın. Güzelce. Terliklerimi bulamıyorum ya. Terliklerim nerede? Oturma odasını da size koltuğunu göstereyim. Vallahi mis gibi parladı. İster istemez arkadaşlar üstündeki tozu pisliği gitti. Güzelce sarıp getirdiler ama zaten diğer evde de bu koltuk yani hani pisti. E bir de taşınma süreci atlattı. Yani tozu pisliği içime sinmiyordu. Güzelce sildim. Şunları falan da yıkamıştık zaten. İyi oldu, tertemiz oldu. Ev temiz, öyle bir şarjıya tutarım ortalığa, o kadar, başka işim gücüm yok bugün. Üstü güzelce hava alsın. Bakın orkidem de yerini sevdi. Güzel çiçek açtı orada. İyi oldu yani. Çünkü bu taraf böyle bir kısım güneş görüyor, bir kısım görmüyor. Ee, öğlene kadar görmüyor bu taraf. Öğleden sonra mı görüyordu? Öyle bir şeydi ama hava kapalı zaten şu an. Yakup da yatıyor hala. Ben de kahvaltıyı hazırlıyorum. Çamaşırları yıkayacağım. Makineyi çalıştıracağım arkadaşlar. Renkler vardı. Onları çalıştırayım, yıkansın. Asarım. Doldurdum şöyle zaten içini de. Çalıştıralım. Ev turu videosunda şurası çıkmış ama burayı çıkartamıyorum arkadaşlar. Bu böyle şuradaki içindeki pas gibi bir şey akmış. Çiftledim ama çıkmadı. Anca bu pas sökücü spreylerle çıkabilir belki. Hadi kahvaltı hazırlayalım.
Kahvaltımızı yaptık. Yakup sineklik almış camlara. Onları takıyor arkadaşlar. Çünkü bu taraftan özellikle çok fazla sinek giriyor. Kapıya da şu göstereyim size. Camlara bu şekilde yapışkanlı, çift taraflı yapışkanı var, bantı var. Gayet güzel oluyor şu an. Bu da kapı için göstereceğim bir saniye. Bu da kapı için arkadaşlar. Bunun raptiyeleri var. Raptiyelerle tutturacağız bu kapıya. Ben bunu Edremit'teki evimde kullanmıştım. Belki hatırlayanlar bilir. Biraz daha kaliteleştirmişler yani şu tutma yerleri daha kaliteli bunun. Bayağı bir ağır sağlam yani şöyle. Hani kapıdan çıkıp girdiğinizde bıraktığınızda direkt kendisi çekiyor. Arkadaşlar sineklikleri taktık. Yani içeridekileri takacağız. Çok güzel oldu bu tek camlık. Camı silmeye hiçbir şekilde engel olmayacak. Çünkü burada cam. Bunu da içten siliyorum. Diğer odalardaki de engel olmayacak. Sadece oturma odasındaki sanırım engel olacak diye düşünüyorum. Bunun böyle ayrık durduğuna bakmayın. Ortası birleşik duruyor normalde ama şu an sıkıca kapattığımız için e, şu kapı kolu gerdirdiği için böyle ayrık duruyor. Normalde çok güzel duruyor. Güzel oldu. Bu arada onun beyazı olmadığı için sarısını almış Yakup. Şöyle göstereyim. Artık sinekler giremeyecek. Kurtulduk sineklerden. Makineyi çalıştıracağım şimdi de. Şöyle düşündüm. Dedim ki Çağla neden dedim makinenin orası boşken bir tık daha kaydırıp şu tekerlekli sepeti oraya koymak yerine burada tutuyorsun. Bakın. Burada sadece zaten taraklarım var. Bu tekerlekli olan şeyi e, aparatı buraya koydum. O tarafta köşede oldu. Şu köşe boş kalmış oldu. En azından çok da gözükmüyor. Hatta hiç gözükmüyor. Daha iyi oldu diye düşünüyorum. Ya işte arkadaşlar yeni taşınınca e, bazı şeylerin yerleri değişebiliyor. İnsan ilk etapta böyle hani düşünemediği şeyleri sonradan düşünebiliyor. Şu perdenin de altını bilmiyorum. Gerçi çok rahatsız edecek kadar değil ama böyle annem geldiğinde onun altını böyle teyelleteceğim yani. Böyle bir tık içine kıvırtıracağım ki yerde sürünsün istemiyorum. Hiç sevmem ben yerde sürünen şeyi. Gömleklerimin bunlar yıkanmıştı ama bir tane daha var. Bunların hepsini bir e, güzelce yıkayacağım ayrı. Asarım. Kurusun, sonra hepsini ütüleyip asacağım. Hazır olsun. Hafta içi çok zor oluyor çünkü ütülemesi falan. Arkadaşlar işim gücüm bitti çok şükür. Burada makarna koydum. Canım çok makarna salatası istedi. Böyle makarna salatası yapacağım. Yanına da böyle patatesli çıtır börek yapacağım. Çay demleyeceğim. Böyle o tarz, nasıl desem beş çayı gibi bir şeyler istiyor canım. Yemek istemiyor ya. Gerçekten iş yerinde de sürekli Yemek yediğimiz için hep böyle sulu yemekler çıktığı için canım böyle yemek istemiyor. Farklı şeyler, börek, çörek, o tarz şeyler istiyor. Ay, işimiz gücümüz kalmadı çok şükür. Ee, şeyler de böyle oldu. Çamaşırları falan serdim şöyle. Bayağı bir çamaşır var. Güzel kokuyor dışarısı. İncirlerime bakın arkadaşlar. Yani benim değil ama sonuçta haktır yani. <laughs> Benim tarafıma düşen benimdir. <laughs> Baksanıza. Görünüyor mu bilmiyorum da. Bir saniye şu terlikleri giyeyim. Göstereceğim size. Bakın. Görüyor musunuz? Bunlar büyüyecek. İncir olacak. <laughs> Daha bebekler ablaları. Yemekler olana kadar ben bir kahve içeyim de kendime geleyim. Yakup'u Migros'a göndereceğim. Hemen şurada yan tarafta Migros var. Oraya göndereyim, bir garnitür alsın gelsin. Garnitür yok evde. Ha, al bir tane.
Tamam mı?
Tamam. Migros'a kadar çıktık arkadaşlar. Birkaç alacak bir şeyler vardı. Onları aldık. Eve gideceğiz şimdi. Buranın Migros'u da bayağı büyük. Hadi gidelim. Şöyle bir şey aldık. Bunu şimdi gösteririm size. İki tane garnitür aldım arkadaşlar. Şimdi makarna salatasına. O gün ben evde makarna var zannediyordum. Özdilek'ten alışveriş yaptığımda almamıştım. Bir tane almıştım ama başka da yokmuş makarna. Ben size alışveriş videosu çektim mi onu da hatırlamıyorum. Mayonez aldım. Şimdi çünkü diğer mayonezi kullanacağım. Şöyle tüm tavuk aldım bir tane. Dolaba atalım diye. İkisi bir arada Nescafe. İki tane dondurma aldık akşam yeriz diye. İki paket de sigara aldık. Aldıklarımız bunlar. Aç bakalım nasıl olacak. Yakup devamlı çay kahveyi burada içiyor. İşte ben de burada falan oturuyorum. Şu araya koymayı düşünüyoruz. O tarafta zaten pek oturmuyoruz da. Boncuğun altı temizlenecek bunun da arkadaşlar. Buraya taşınmadan önce temizleyip getirmiştim. Ama tabii kuş yani sonuçta tekrardan kirleniyor.
Aa, oldu.
Bakayım, dur bakacağım şimdi. Hani. <laughs> Çok tatlıymış. Şöyle bir şey. İnternetten bakıyordum ben buna da. Fırsat bulup söylemiyordum. Migros'ta da görünce hoşuma gitti. Fiyatı da yüz lira arkadaşlar. İnternette de yüz liraydı zaten. Yani altı bu şekilde. Yani çok bir esprisi yok ama bence güzel. Kahve çay koymak için şu koltuk başlarına. Geniş bir de benim koltukların başları. Mantıklı bence.
Şimdi makarna salatasını yapacağım da bir yandan şunu koyayım. Bu rulo börekler pişerken ben de salata yapar çayı demlerim arkadaşlar.
Olduğunu hatırlamıyorum.
Buna bakın. <laughs>
Ayrılmak istiyorum çünkü
Makasla keselim. Radyo açık ya. Kafanız ağrımıyordur umarım. Televizyon olmayınca sürekli radyoyu açıyorum. Ben bilmiyorum, sevmiyorum böyle sessiz kalmayı. Makarnayı zaten pişirmiştim. Onu böyle soğuk suya koydum arkadaşlar. O soğuk kalsın. Zaten makarna salatası da güzel. Soğuk güzel oluyor yani. Böyle dedim ya, akşam yemeğinde beş çayı gibi yapacağız diye. Bu zaten hemen pişiyor. Şimdi bunu iki yüz derecede hemen atarım. Çayı demlerim.
Gibi bir sebepten sonra da neden bu dünyada yaşamayı hak etmediğinizi ispat eden
Oğlum geldi. Çınar e, köydeydi arkadaşlar. Annemle birlikte köydeki evdelerdi. Teyzemler falan. Ne zaman? Ya bir haftadır falan oradalardı. Ceylin falan da oradaydı. İyi eğleniyordu. Çok mutlu maşallah. Keyfi pek yerinde. İşte Serpil teyzemle Ceylin de şu an annemlerdiler. Köyden döndüler.
En baştan kötü bir
E, Ceylin olunca gelmek istemiyor Çınar. Biz akşam onu almaya gidecektik ama gelmek istemiyor.
Ne söyleseniz söyleyin yıllardır altındalar. Sanki dünya
Gelmek istemeyince yapacak bir şey yok.
özür dilerim hayatı başarılar
Şunu çalıştıralım. Fişi taktığım zaman biraz ileri ittiriyorum mecburen, çünkü fiş ya bir tık daha böyle aşağıda olsaymış da arkadaşlar, alt tarafta olsaymış da daha iyi olacakmıştı. Biraz zor yetişiyor çünkü. Şimdi yüz seksen mi yapsak? Şöyle yükseltelim. iki yüz derecede olsun. Çalıştıralım. Hadi bakalım.
Stabilitem yok, tutarsız ve güven.